Radyolojist Sağlık Hizmetlerinden saygılar, sevgiler. Ben Doktor Ekrem Uçan. Bugün meme biyopsisi ile ilgili konuşmak istiyorum. Meme biyopsisi Radyoloji Sağlık Hizmetleri bünyesinde ve tarafından ultrason eşliğinde, mamografi eşliğinde, MR eşliğinde yapılabildiği gibi teknik olarak ince iğne aspirasyon tekniği, trukat kesici iğne biyopsisi tekniği ya da vakum biyopsi teknikleri kullanılabilmektedir. Cerrahi eksizyonel biyopsiler radyoloji merkezleri dışında genel cerrahi uzmanları tarafından ya da meme cerrahları tarafından yapılan biyopsi teknikleridir. Tarafımızdan uygulanmamaktadır. Biz Radyoloji Sağlık Hizmetleri bünyesinde bahsettiğimiz tekniklerin tümünü kullanarak hastada en uygun tekniği seçerek yapmaktayız. Meme biyopsisi kararı radyologlar ve genel cerrahlar ya da meme cerrahları tarafından ortaklaşa verilmektedir. Biyopsi kararını takiben merkezimizde bir ön değerlendirme yapılmakta. Hastada kanama testleri, kanama bozukluğu olup olmadığı değerlendirilmekte. Sonrasında programı yapılmaktadır. Genellikle ve çoğunlukla ultrason eşliğinde meme biyopsisi yapılmaktadır. Sedyeye sırt üstü yatırılan hasta lokal anesteziyi takiben uygun giriş yeri bulunarak işlem yapılmaktadır. Buradaki örneğimizde olduğu gibi memesinde çok düzensiz, sınırlı ve bizim radyolojik olarak BI-RADS 5 diye tanımladığımız yüksek oranda tümör kuşkusu taşıyan bir kitle. Şu bizim iğnemiz. Ultrason eşliğinde odaklandıktan sonra kitle içerisine girilerek örnekleme yapılmakta ve bu dokular patoloji tarafından, patoloji laboratuvarlarında deneyimli patoloji uzmanları tarafından incelenerek tanısı konmaktadır. Bu hastamızdan düşündüğümüz şekilde invazif duktal karsinom geldi ve operasyonu planlanarak tedavisi yapıldı. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.